Çekelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben böyle demeyecektim. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Geçen videoda yaptığım açıklamadan sonra bence oynayabiliriz. Hadi. Başlayalım. Bunu yapmayı seviyorum, evet. Bu yüzden büyük ihtimalle mouse dayanmıyor. En son mouse'um maksimum bir yıl dayandırdım bir mouse'u. Bir yıl dayandı. O dünya rekorum. Öyle. Çok fazla dayanmıyor mouse bana. Çok iyi kullanmadığım için. Hoyrat kullanıyorum. Öküz gibi kullanıyorum mouse'u. Sebebi odur büyük ihtimalle. Şöyle bir artık şöyle bir level atlayalım. Lan yanlış yaptım, dur. Önce stick yapacağım. Sonra bunu böyle koyacağım. Sonra bunu böyle dizeceğim. Ve kazmam oldu. Bu arada oyun değiştirdim çünkü Call of Duty Modern Warfare 3'e geçtim. Onu oynayacağım. Sebebi ise Call of Duty 2'yi beğenmedim aga. Bir baktım fragmanlarını indiriyordum. Öyle ufak bir değişiklik yaptım. Artık öyle oynayacağız, bilmiyorum. Öyle güzel olur inşallah. Şöyle artık geliştik, tamam, güzel artık. Artık seviye atladık. Artık muhteşemiz. Yehu. Biraz bu bölümde Allah mikrofon kablosunu ayarlayayım bir dakika. Bu bölümde biraz maden falan yapacağız. Öyle bilmiyorum. Takılırız. Yakacağım ne var? Şunu yak. Gitsin, bir işe yaramaz şu an. Biraz odun keseyim ben de şurada. Kes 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 kes, birazcık keselim oduncuk. Tamam, güzel. Şöyle kes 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 kestim. Güzel. Biraz DPI'm yüksek mi? Yüksek. Yok, daha yüksek. Heh, şöyle iyi. FPS'm düşük değil. Mouse'um biraz leş çıktı. Çöp çıktı. İğrenç çıktı hani. O biraz kötü oldu da pişirmeyelim. Neyse, gerek yok. Bu arada GTA San Andreas yapayım mı? Çok çok kararsız kaldım. Ama grafikleri çok kötü. Hani sizi o grafiklerle kanser etmek de istemiyorum hani bir nevi. O grafiklerle kanser olursunuz çünkü. Bilmiyorum, o grafiklerle sizi çıldırtmak da istemiyorum fazla.
Yapabilirim, yapmayabilirim. Benim isteğime bağlı. Ama hikayesi de güzel yani. Fena da değil hani. Son ilk baş hikayeleri çok iyi değil ama ortalara doğru, sonlara doğru çok güzel, çok güzel görevler falan oluyor. Hani Hesoyam yazıp adam vurmaktan daha eğlenceli oluyor cidden. Bu görevleri de size göstermek isterim. Save'siz bir şekilde kendi save'imle, hani %100 kendim yaparak falan denemek isterim. Böyle gidelim. Çım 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 çım. Neyse gidelim biraz daha. Maden kazacak yer arıyorum. Biraz daha zemine yakın bir yerden maden kazarsam daha iyi olacak benim için. Şöyle Allah, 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 Allah. Şöyle Bismillah dedim. Başladım kazmaya. Allah. Çok neyse, Allah demez sevaptır, bir şey olmaz. Çok Allah diyorum diyecektim. Kendimi yadırgayacaktım. Çarpılacaktım. Ramazan Ramazan. Yani şu an ne yaptım biliyor musunuz ben? Kolum biraz şey oldu. Yaslandım geriye. Mouse'um kablosuz olduğu için çektim. Evet, mouse'umun kablosuz olduğunu her yerde söyleyeceğim. Çünkü hoşuma gidiyor. Kas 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 kas. Şöyle. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Tam 35 tane yeterli. 48, 47, 46, 45, 43, 42, 41, 40, 10'a kadar inelim. İnelim bayağı bir. İn, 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 in. Bölümde maden, 2 bölüm maden yaparım büyük ihtimalle. Bilmiyorum. Bilmiyorum. 2 bölüm maden yapabilirim. Çünkü maden 2 bölüm ya da 3 bölüm sürer.
Biraz maden kazarım. Diamond'a falan girmeme çok gerek yok aslında. 5 iyidir, 5 iyidir. Birazcık şey lazım. Demir lazım. Çünkü bir demir set yapmak istiyorum. Ondan sonra hem zombilerden falan kurtulmak için biraz daha. Bir de kazma yapacağım. Bir ihtimal diamond falan bulursam mal gibi kalmayayım yani. Tabi burası kötüymüş. Burası kötüymüş. Burayı beğenmedim. Direkt çıkabilirim. Bilmiyorum, iyi değilmiş burası. Buranın toprağı iyi değilmiş aslan parçası. Şöyle çık biraz daha. Yok, hiçbir şey çıkmadı ya. Yukarı çıkalım biraz. Biraz yukarı çıkalım. Biraz yukarı çıkalım. Nasibimizi orada arayalım. Şu dursun. Şu dursun. Şöyle saçma sapan şeyleri harcayabileceğim. Kafama göre olan saçma sapan şeyleri koyayım şöyle. Biraz şunu da atayım. Tamam. Hadi ama. Hadi ama. Tamam. Oha. Biraz ilerleyelim. Hadi be. Çok kötüymüş burası. Vallahi bilmiyorum. Videoyu 15 dakika yapabilirim yine. Sıkıldığım zamanlar 15 dakika yaparım. Ancak hani cidden çok sararsa falan kapatmam, yani ne kadar olacağı duruma göre değişir. Şöyle biraz daha. Ana altın. Ama alamam ki ben altını. Şu an altını alamam ama olsun, burası biraz da olsa az çok bir şeyler varmış, bunu öğrendim. En azından o işe yaradı. Mouse sesi çok mu geliyor? Geliyorsa kusura bakmayın. Bilmiyorum da bütçe sıkıntılıydı. Gittim uygun bir mouse aldım. Hani çok bütçemi aşamadım. Gözüm korktu çünkü. Aslında vatan açık olsa giderdim 80-90 liraya bir tane düzgün bir mouse alırdım. Parama kıyardım. Ancak bu gerizekalı şeyler. Sonra hiç satamıyoruz, şey yapamıyoruz, kazanamıyoruz. Hep büyük şirketler kazanıyor diye ağlarlar. Tabii ağlarsınız mallar.
Ulan internette gördüm 25 TL olan mouse'u 50 liraya satıyorlar ya. Ne kablosuz mouse 25 TL. Ben de dedim nah. Hani nah. Veririm o parayı. Çünkü çok daha uygun alabileceğimi biliyordum. Ama en ucuz 30 liraya buldum. Aslında ben DPI'li istemiyordum. Ondan sonra makro mu deniyor lan buna? Neyliyse işte onunla istemiyordum. Ben istemiyordum. Hani ben sadece mouse, sağ klik, sol klik, orta klik, hani scroll tuşu. Başka bir şey istemiyordum. Allah, şimdi meşaleyi kırdım. Başka bir şey istemiyordum ben. Sadece onları istiyordum. Ama böyle buldum. Bir tanesi 25 liraydı. Onda da benim istediğim gibiydi ama bu da 30 liraydı. Hani ona 25 verene kadar buna 30 verin bari böyle alayım dedim en azından. Bilmiyorum. Kötü. Kötü. Çok kötü. Mouse'lar çok pahalı. Ve YouTube'dan da hiçbir gelirim olmadığı için hem de normal hayatta hiçbir gelirim olmadığı için benim de 30 lira yani gökten inmesi lazım. Gökten de inmiyor. Ailemden <laughs> alıyorum. Gökten de inmiyor. O da biraz sıkıntı oluyor yani, bilmiyorum. Sponsor, gerçi sponsor kimse olmaz da isteyen varsa kabulüm. Artık 5'e 10'a hani öyle pahalı bir şey de istemem de abone falan yok. 2 abone ve samimiyim, ikisi de bot değil. 2 abone. İstikrarlıyım. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Bilmiyorum, gerekirse bir yarım saat falan ya da çıkayım mı buradan? Çıkayım ya. Burası hiç nasipsizmiş, bok gibi yermiş. Leş gibiymiş burayı. Hemen biraz uyuyalım. Giderim. Başarısız maden operasyonu. Videoyu peşin sırayla peşin çekiyorum. Sebebi ne diye sorarsanız, mal mısın diye sorarsanız, mal değilim ama abi bir enerjim geldi mi? Bir video çekesim geldi mi tutuyorum, çekiyorum bir 7-8 bölüm. Ama bir hiç gelmiyor. Bir hafta çekesim gelmiyor. Ben de şöyle bir şey karar verdim. Enerjim geldiği anaga çekebildiğim kadar video çekeceğim. Ondan sonra o yavaş yavaş zaten enerjim düşüyor. Yavaş yavaş böyle video çekecek halim kalmıyor. Ondan sonra video çekecek halim kalmadığında da şey yapmayacağım. PUBG Lite günlüklerini neden bitirdin diye soranlar olursa herkes hile. Bu kadar basit. İnanın ya da inanmayın, duvarların arkasından sıkıyorlar. Çok yaşadım. Bunu 5 oyun atıyorum ya.
Onun da adamı görmüyorum. Adam beni vuruyor. Arkalanmıyorum da evin içindeyim, kapalı. Ondan sonra en ufak bir yerden vuruyor artık. Bilmiyorum. Hani ya da eve bomba atıyorlar. Hiç ses çıkmıyor. Hiç kıpırdamıyorum bile. Eve bomba atıyor. Nereden biliyorsun? Görmedim. Biliyor. Eminim. Hani o kadar eminim ki. Yeminle herkes hile. Ben de hile yapamam. Hani şey değilim hani. Aptal değilim hile yapacak kadar. Öyle bir insan değilim. O yüzden oyunu bıraktım. Ama bu oyunun suçu mu? Evet. Evet abi, bu oyunun suçu. Dürüst olalım. Bu oyunun suçu. Biri hile yapabiliyorsa senin hatandır. Niye yaptırıyorsun? Yani tam bu biraz sert bir çıkış, bencilce bir çıkış, farkındayım ama böyle. Yani yalan yok aga. Hile niye yaptırıyorsun? CSGO'da hile yapmak ne kadar zor. Zula'da mesela çok az nadir rastlıyorsun. PUBG'de herkes hile. Neden? Hani neden herkes hile? Neden? Söyleyeyim, açık var. Herkes sürekli hile yazıyor yani yazılımcılar falan bir yarım saatte bir saatte kodluyorlar. İstedikleri kadar güncelleme yapsınlar. Her yarım saatte bir güncelleme yapabileceklerse yapsınlar. Düzgün sistem oluşturamamışlar yani. Suç onlarda, suç onlarda. Bir de şuradan mı dalsam madene dedim, yok. Biraz ilerleyeceğim. Biraz daha kumun yakın tarafına gideyim, belki bir şeyler çıkar. Bir ümit hani. Video 15 dakika yapmayacağım aynı zamanda. Biraz bir maden kasmamız lazım çünkü. Şuradan dalayım aga. Hadi bismillah. Gündüz gözüyle madene giriyorum abi. Bakalım. Hadi nasipse çıkar bir şeyler. Bu arada mod var ama mod sevmiyorum çok oyunlarda. Ama kendi ayarlarından hani zengin craft falan yapabilir miyim? Yapmam. Yok. <laughs> O kadar da değil, abartmayın. Şaka yaptım. Öyle bir şey yapmam. Onu şakasına söyledim. Kimse ciddiye almasın. Lütfen. Bir tane daha kazma yapacağım.
Şöyle. Şöyle biraz daha kazayım mı yoksa bir bakayım. 15'te yataya geçeceğim. 15'te yataya geçeceğim. 15'te yataya geçeceğim. 15'te yataya geçeceğim. Anam. Hop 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 birader dur bir bakayım, gelme. Gelme lütfen. Hop hop hop. Üf, oha. Buldum. Dur canım fulleyim hemen. Buralar yaman yerler değil, tekin yerler. Şöyle oh güzel. Oo, bereketli çıktı. Güzel güzel. Güzel. Tamam. 7. Altın o kadar benim için önemli değil. Hani gapple yapmayacağım. Kaç. Üf, iyi vurdu ha. İyi, buradan nasibimizi bulduk ha. Güzel. Şöyle biraz yiyelim yemek. Çok yiyorum yemek ama olsun. Şu an ihtiyacım var. Şuradan aldı. Pardon. Lanet olsun ha. Hadi. Şunu alabilirim. Evet. Nasıl olsa sabit bir evim yok. Hani kafama göre gezdiğim için sıkıntı yok. İstediğim yerden, istediğim yerden dalıp istediğim yerden çıkabilirim. Oba. Keşke yanımda su alsaydım. Oha. Dikkatli. Güzel. Olabildiğince fazla demir kasıp gideceğim. Çünkü başka bir şey istemiyorum. Sadece demir. Elmas istemiyorum şu an. Daha bu ilk, ikinci, üçüncü bölümden elmasa ihtiyacım yok. Elmas lazım değil dedim. Şöyle bir gideyim bakalım.
Tamam. Güzel, yavaş yavaş toparlıyoruz durumu. Tamam, o daha deminki orası neydi? Orası iğrençti ya. Hiçbir şey çıkmadı ya. Hiç çöp çıkmadı lan, çöp. Bilmiyorum, şey taraflarda demir çok oluyor. Kumsal. Kumul yerlerde demir çok oluyor. Onu şey yapabiliriz yani. Ne kadar oldu? 32. Oha. Güzel. Oha demeyeyim, biraz kaba oldu ama olsun yani. Çok güzel güzel. Nice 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 nice. Biraz daha kapıcı çim biçiyor herhalde. Ana şey gördüm, zümrüt. Alayım mı, nasıl alacağım aman. Valla birçoğunuz şu an kızacaksınız bana. Hatta videoyu falan da kapatacaksınız ama ben sevmiyorum. Böyle şeyleri çok sevmiyorum. Bilmiyorum, istikrarlı video atmaya çalışacağım. Çünkü bu işler abi kaliteyle falan da oluyor ama en çok videoyla, en çok videoyla. Anam küçük bebe geldi. Lan bebe. Bebe anam, babası da geldi. Yok, babası değilmiş. İkisi birlikte geldi. Birini cayır cayır yaktım. Öbür velet gelemedi. Gelme lan bebe. Geber, geber lan bebe. Gel hadi, gel yan. Gel yan hadi gel. Oha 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 oha. Hah, geberdi. Canımı fulleyeyim. Bir dakika. Şöyle bir ah. Heh, tamam. Of. Nalet bebe ya. Suyun altında kazılmıyor, üstünden daha rahat kazılıyor. Vur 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 vur. Şunu da al. Havada karada maden kasıyorum, güzel. Suyun altı dokusu çok iyiymiş aga. Hani onu belirteyim. O çok iyiymiş suyun altındaki doku. Minecraft gibi bir oyunda böyle bir şey şaşırttı. <laughs> Bunu biliyordum böyle olacağını. Olsun. Hoşuma gidiyor böyle şeyler yapmak. Çünkü bu oyunu böyle oynayacaksın aga. Bu oyunu gezerek, tozarak, eğlenerek oynayacaksın. Yoksa bir amacı kalmıyor ki, bir yere ev yap, orada yaşa. O iyileş gibi oluyor hiç. Hiç eğlenceli olmuyor.
Şöyle. 49 fena değil, fena değil. Bayağı oldu. Artık yeter yani. Bayağı yaptık. Şunu da koy. Tamam, alırız. Güzel güzel. Yalnız aga bu kablosuz rahat, bu kablosuz mouse işi güzelmiş. Sevdim ben bunu. Uzun bir süre kullanabilirim yani. Bilmiyorum, bu bozulana kadar büyük ihtimalle bunu kullanacağım. Çünkü bütçesizim. Bayağı bütçesizim bu ara. Bu ara çok bütçesizim. Oyunum kırıldı. O kötü oldu. Çünkü en çok o oyunu oynuyordum. Onun gitmesi kötü oldu ama neyse, nasip değilmiş. Şey alacağız. Şey almayı düşünüyorum ya. Size söyledim gerçi de. Diğer videoda. Capture. O zaman çok daha fazla video atabilirim. Çünkü PlayStation 4 oyunlarından çok ucuz oyunlar var yani. Ne kadar hepsi pahalı olan oyunlar da olsa bazıları ucuz. Onları oynarız. Bütçemin yettiği kadarıyla oynarız. Kaldırdığım kadarıyla, alabildiğim kadarıyla falan. Şöyle düşersem biterim aynı zamanda. Şöyle biraz daha gideyim. Ama şurada da var. Neyse tamam, şu yukarıdakileri alayım, yeter onlar bana. Tamam. Bir tane daha mı yapacağız? Tamam. Yeter. Yalnız onun şurada varmış lan. Niye buraya kadar çıktım? Neyse. Neyse. Bunu alalım. Buradan yeter bu bize. 63. 63 oldu. Bir tane 64 yapalım şunu. Hadi bakayım. Yok, o gelmedi. Güzel. Hadi beyler. Bir dakika, şöyle bir meşale açalım. Aydınlansın gözünüz. Neyse beyler, bu videoluk bu kadar. Bunu da 25 dakika yapalım. Bu videoyu şöyle kaydet ve ana menüye dön diyelim. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kanala isterseniz abone olun, isterseniz like atın, isterseniz video beğenin, isterseniz dislike, kafanıza göre takılın altta ya da takılmayın. Sadece izleyin. İstediğinizi yapın, her şeye açığım. İstediğiniz gibi davranabilirsiniz, sıkıntı yok. Bu video bu kadar. Hoşçakalın. Bye.